Efendim, IDEF 2025 Savunma Sanayi Fuarı'nın son günündeyiz. Size yerli ve milli sistemlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Türkiye %83'e varan bir yerli ve milli savunma sanayisine sahip. Peki hangi sistemi bugün size anlatacağız? Hemen arkamda Kale Jet Motorları standını görüyorsunuz. Burada Türkiye'nin ürettiği Çakır füzesi, SOM füzesi gibi füzelerin aslında orada kullanılan yerli motorlarını görüyorsunuz. Şu anda KTJ 1750 ekranlara geliyor. KTJ 1750 Çakır füzesinde kullanılıyor. Turbojet motorudur. Küçük çaplı taktik seyir füzeleri için optimize edilmiş yüksek ağırlık oranına sahip bir yerli ve milli motorumuz olarak ön plana çıkıyor. Bu KTJ 1750 Roketsan'ın geliştirdiği Çakır füzesi için tamamen yerli olarak geliştirilen bir motordur. Türkiye KTJ 1750'yi üreterek aslında füzelerinde kullandığı yabancı kaynaklı uyruklu motorlardan da kurtulmuş oluyor. Hemen onun yanında KTJ 3200'ü göreceksiniz. Daha orta ölçekli bir füze diyebiliriz. KTJ 3200. Hemen üzerinde bir SOM füzesini görüyoruz. SOM füzesinde böylece tamamen yerli olarak üretilmiş oluyor. Motor da yerli olarak üretmiş oluyoruz. Tabii bu sistemler şu yönden çok önemli. Bir füzenin, bir savaş uçağın veya bir deniz aracının, herhangi bir aracın itki gücü motordur. Motoru yerli olmadığı sürece hem ihraç etmekte hem de üretmekte zorlanırsınız. İstediğiniz yerde kullanamazsınız. Bu yüzden Kale Jet motorları da Türkiye'nin yerli ve milli füzelerini, motorlarını yerli ve milli olarak üretiyor. Hemen bundan biraz daha size bahsedelim. KTJ 3200'ün gelişiyle Türkiye bu motorları Fransa ve Ukrayna gibi yerlerden ithal etmekten kurtuldu. Çünkü biliyorsunuz Ukrayna'daki siyasi gelişmeler, Fransa'nın yeri geldiğindeki ambargosu Türkiye'nin füzelerinin etki gücünü, iten gücünü kullanmaktan geri alıyordu veya ihraç ettiğinde çeşitli engellerle karşılaşıyordu. Bu yüzden KTJ 3200'ün de çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Hemen yanında daha büyük bir motor görüyorsunuz. KTJ 3700 kullanıldığı aran ise kara atmaca füzesinde kullanılıyor. Biliyorsunuz 400 kilometreyi bulan bir kara atmaca füzemiz var. Hem denizden de fırlatılıyor. Bunun kara kısmındaki KTJ 3700 motoru kullanılıyor. Geliştirilmiş yüksek itki versiyonlu diyebiliriz. Aslında KTJ 1750'nin abisi olarak da adlandırabildiğimiz bir motor sistemi. Peki Türkiye bunlarla ne kazandı? Yine ifade ediyoruz. Türkiye bunlarla ambargoları kırdı. Artık bu füzeleri istediği gibi istediği ülkeye ihraç etme söz hakkına da sahip. O yönden oldukça önemli diyebiliriz. Ve Türkiye böylece daha yüksek teknolojili füze ürettiğinde motorunu yerli yapabilir. Bunu ihraç edebilir.
Konuma geldi. Şu anda Tayfun Blok 4'ü Türkiye üretiyor. Gökhan füzesi var. Bu motorların da büyük oranda tahminimiz yerli ve milli motorlarımızla havalanacak, hedeflere vuracak ve böylece onlar da tamamen yerli ve milli olarak kullanacağız. Türkiye savunma sanayinde sadece bir ürünü üretmiyor. Onun alt bileşenlerini de yerli ve milli olarak üretiyor ki tam bağımsız olabilmek için.